Site aidatlarında yapılan fahiş zamlar son günlerde malum gündemden düşmüyor. Büyükçekmece'de de bir site aidatlara %200 zam yaptı ve bu zamma tepki gösteren site sakinleri ise sokağa döküldü.
Bunlar kendileri istediği gibi %200, %500 arttırıyorlar.
Aidatlara yapılan %200'lük zam site sakinlerini çileden çıkardı. İstanbul Büyükçekmece'deki bir sitede oturanlar aidatlara yapılan fahiş artışı protesto için yürüdü. Aidatlara %200 oranında zam yapıldığını söyleyen site sakinleri attıkları sloganlarla yönetimi istifa etmeye çağırdı.
Hukuksuz aidat zammını protesto ediyoruz ve kabul etmiyoruz.
Öfkeli site sakinleri yönetimi mahkemeye vereceklerini söyledi.
Hepsini mahkemeye taşıyacağımızı buradan beyan ediyoruz.
Yürüyüşün ardından dağılan site sakinleri protestolarını evlerinin ışıklarını yakıp söndürerek sürdürdü.
Son örneğiydi bu o aidat zamlarıyla ilgili gelen tepkilerin ama bir hayli tepki var. Bu haberlerde de sosyal medyada da sık sık karşımıza çıkıyor. Peki bu artışın nedeni ne? Ya da site yönetimleri ne kadar haklı? Vatandaş ne derece haklı? Şimdi detaylar için Pınar Özenç konuyla bizleri bekliyor. Hemen ona dönelim ve soralım. Pınar, günaydın öncelikle, kolay gelsin. O soruyla başlayalım. İzleyicilerimiz de merak ediyordur. Site yönetimi istediği gibi zam yapabiliyor mu keyfi olarak?
Günaydın Tahir, kolaylıklar diliyorum. İyi pazarlar size ve tüm izleyicilerimize. Evet, site aidatlarındaki fahiş artışı ele alacağız. Konuyu Türkiye Tesis Yöneticileri Federasyonu Başkanı Yahya Sağır'la değerlendireceğiz. Sözü hemen ona bırakalım dilerseniz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Ne oluyor da böyle site aidatları hemen asgari ücretin akabinde %150'yi, hatta az önce haberimize izledik 200'ü bulabiliyor bu zam artışı?
Şimdi asgari ücretin artışlar, asgari ücretle gelen artışlar ve enflasyonla gelen artışlar mevcut. Ama yalnız bu %200 gibi bir zam oranı değildir. Olamaz, olması da imkansız. Belli rakamlar vardır işletme giderlerinde, işletme bütçelerinde. Bu rakamlara baktığımızda yukarıdan aşağı işletme bütçesini topladığımızda ki bu artış oranları ortalama, yani %54.66 asgari ücrete gelen zam, bu zamla birlikte kıdem tazminatı ve yıllık resmi dini bayram mesailerini koyduğumuzda %64 oranındaki bir zama tekabül ediyor. Enerji giderleri ve bakım onarım ve sarf malzeme giderlerindeki artışları da baz aldığımızda %80 gibi bir artış oranı mevcut.
Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bunu kat maliklerimiz genel kurullara katılıp mutlaka ama mutlaka bunları Hazerun'a, yani divan başkanına ve oradaki mevcut yönetim kuruluna sormaları gerekiyor ve sormaları da kendileri için çok iyi olacağını da biz söylüyoruz ve düşünüyoruz. Bunlar nelerdir? Birincisi, şimdi bu tablomuza baktığımızda
Evet, isterseniz burada somut rakamlar üzerinden bir analiz yapalım. Sonra sizin izleyicilerimize tavsiyelerinizi ve uyarılarınızı dile getirelim. Örneğin Esenyurt'taki sitedeki bir daire üzerinden konuştuğumuzda, buyurun siz anlatın.
tabii Haziran ayında Haziran 2022'de 415 lirayken asgari ücrete gelen ara zamla beraber ki 525 TL çıkmış. Bu zam oranı normalde baktığımızda normal bir zam oranı. Ama 22 Haziran 1 Ocak'la Haziran 2022 tarihleri arasında 415 TL.
Yani Haziran 2022'de, evet.
Temmuz ayında da tekrar ara artış oranıyla ki yapıldıysa eğer 525 TL. Tabii ki 2023 yılında 1047 TL'ye çıktığında burada %150 oranında bir zam tekabül ediyor. Bu %150 oranındaki zam aslında bak uygun bir zam mı? Hayır, uygun bir zam değil. Bunun bir tablosu vardır. Bu matematik işidir. Matematik dediğimizde de işletme bütçesini yukarıdan aşağı bütün giderleri ve personel giderleri topladığımızda bağımsız bölüm sayısına böldüğümüzde de %65, 70 ve 80 oranlarında ki bu sosyal tesisler var ise havuzları ve donatıları, asansörleri çoksa ve personel sayısı çok ise burada değişkenlik yapılabilir.
Evet. Şimdi Halkalı'daki bir daire üzerinden konuşalım. Aldığımız rakamlar Temmuz 2022.
291, Ocak 2023'te 580 TL'lik bir zam. Burada da yine %100 gibi bir zam var. Ama bu da normal, baktığımızda normal bir zam oranı çünkü enflasyon ve asgari ücrete gelen zamlar. Şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Huzur hakları.
Ona geçeceğiz.
Evet.
İsterseniz Başakşehir'de anlatalım Yahya SAĞIR.
Tabii ki.
Devamında sizi dinleyeceğiz.
Tabii ki. Başakşehir'de de 900 TL ki alınan verilerle de 900 TL iken 2022'de Ocak ayında, Temmuz ayında 1200 TL'ye çıkmış. Ocak ayında da
Yılbaşında,
yılbaşında Ocak ayında da 2250 TL'ye çıkmış. Yani burada
yani bir yılda 900 liradan 2250 lira yükselmiş bir site aidatından söz ediyoruz. Yani 1350 lira bir artış var.
evet, ama asgari ücrete 2022 yılı ile 2023 yılı arasında ara dönem zamlarla beraber %100 zam yapıldı. Ve bu bir artış. Bu orada çalışan personellere verilmesi gereken ücretler var. Bunu topladım.
Ama burada tabii ki %100'den çok fazla geçiyor.
Geçiyor. Tabii ki geçiyor.
Çok fazla bir artış var. Hatta 2250 neredeyse, yani biraz daha üzerine katılsa belki bir kira bedeline yaklaşacak.
Kira bedeline yaklaşacak da burada kiracıların da bazı konularda dikkatli olması gerekiyor. Kira oranlarını geçmemesi gerekiyor aidatlar. Aidatlar kira oranlarını geçiyor ise bunu mal sahipleri tarafından ödenmesi gerekiyor. Bunu da defalarca dile getiriyoruz. Yani bir aidat kirası 4000 TL ise aidatı da 4000 TL ise İmkansız, olamaz böyle bir şey. Ama kirası 4000 TL, aidatı da 600 TL ise tamamdır. Tamam deriz biz buna.
Peki efendim, sözünüzü kestim, çok özür diliyorum. Şimdi ne oluyordu burada, bir art niyet mi, bir sektöre mi dönüşmüş durumda bu site yöneticiliği? Böyle
İş bilmezlik diyebiliriz burada. Çok büyük bir rant olduğunu düşünerek kat malikleri tarafından yönetime aday olmak üzere aday oluyorlar. Burada ve matematiksel anlamda işletme bütçelerini, tahmin işletme bütçelerini düzgün yapmadıkları için ve bu artış oranları ki özellikle enerjiye gelen zamlarla beraber bu artış oranlarıyla ve kendilerine bağladıkları huzur hakkı adı altındaki ücretlerle beraber ki bu şekildeki fahiş fahiş diye tüm medya kuruluşuna, medyalarda bunu duyuyoruz. Ama kat malikleri huzur hakkı denildiğinde eğer kendi aralarında yine bir anlaşma yoksa ve genel kurulda bu karar alınmamışsa huzur hakkı adı altında huzur hakkı bağlayamazlar. Yani
huzur hakkı nedir? Benim bildiğim,
yönetici maaşı, yönetici gideri, yönetici maaşı diyelim biz buna. Yönetim kurulunun bir gideri. Bu bağlanmamış ise genel kurulda mevcut aidatının yarısı oranında ödemezler ki bu huzur hakkıdır. Ama yönetime aday olup ben yöneticiyim deyip de kendilerine 6, 10, 15, 20 bin lira, 30 bin lira maaş bağlayanlar var. İşte burada bu aidat rakamlarını yükselten sebeplerden bir tanesi de budur. Burada kat maliklerinin mutlaka ama mutlaka genel kurullara katılması gerekiyor. Yönetim planlarına iyi bakması gerekiyor ve bu yönetim planlarında o tesisin, apartmanın, sitenin, aidatların ne şekilde paylaşacağı yazıyor. Eşit mi? Arsa payı oranında mı? Arsa payı oranındaysa eşit paylaştırılamaz. Eşit ise arsa payı oranında paylaştırılamaz. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor ve eğer bu şekilde uygulama var ise genel kurulda mutlaka ama mutlaka şerh düşmeleri ve sulh hukuk mahkemelerine dava açmaları gerekiyor.
Benim anlattıklarınızdan çıkardığım şu huzur hakkı, yani site yönetiminin aldığı bir maaş, huzur hakkı buna deniyor.
Evet.
Ama bu maaş art niyetli olarak da fazla alınabiliyor.
Tabii ki.
Bunun yanı sıra gereksiz giderler ortaya çıkartılabiliyor bu yönetim tarafından ve bunlar site sakinlerine yansıtılıyor. Doğru mu anladım?
Doğru anladınız ve burada diğer dikkat edilmesi gereken husus da şudur. Tahmini işletme bütçesi diyoruz biz. Yani bir yıl içerisinde, bir dönem içerisinde olabilecek artışlarla beraber bir tahmin işletme bütçesi diyoruz. Şayet bu tahmin işletme bütçesinde artı verdiyse, yani gelirler giderlerden daha çok ise bu yeni dönem işletme bütçelerinden mutlaka ama mutlaka da düşülüp yeni dönem aidat paylaşımları da bu şekilde yapılması gerekiyor ki buna kimse dikkat etmiyor. Bunu yapmıyor ve tamam 300 lira 500 lira deyip de yapabiliyorlar. Yani nasıl söyleyeyim, üzerine düşmüyorlar ama buna kümülatif olarak hane sayısı çok olduğunda baktığımızda çok büyük rakamlar olmuş oluyor.
Evet. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu arada şunu söylemek istiyorum ben.
Aidatlarda artışları çok olduğunu düşünen maliklerimiz Tesis Yöneticileri Federasyonu'na başvuruda bulunabilirler. Bizim bununla ilgili bilirkişi ekibimiz var. Biz de gerektiğinde genel kurula dahil katılabiliriz ve genel kurulda da olması gerekenler hususunda da yardımcı olabiliriz.
Çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Sağ ol, sağ ol. Evet, site aidatlarındaki fahiş fiyat artışını Tesis Yöneticileri Federasyonu Başkanı Yahya Sağır'la ele aldık. Söz tekrar Tahir İnan'da.
Pınar Özenç'e ve konuğuna teşekkür ediyoruz paylaştığı bilgilerden dolayı. Bir site aidatlarında yapılan fahiş zamlar son günlerde malum gündemden düşmüyor. Büyükçekmece'de de bir site aidatlara %200 zam yaptı ve bu zamma tepki gösteren site sakinleri ise sokağa döküldü.
Bunlar kendileri istediği gibi %200, %500 arttırıyorlar.
Aidatlara yapılan %200'lük zam site sakinlerini çileden çıkardı. İstanbul Büyükçekmece'deki bir sitede oturanlar aidatlara yapılan fahiş artışı protesto için yürüdü. Aidatlara %200 oranında zam yapıldığını söyleyen site sakinleri attıkları sloganlarla yönetimi istifa etmeye çağırdı.
Hukuksuz aidat zammını protesto ediyoruz ve kabul etmiyoruz.
Öfkeli site sakinleri yönetimi mahkemeye vereceklerini söyledi.
Hepsini mahkemeye taşıyacağımızı buradan beyan ediyoruz.
Yürüyüşün ardından dağılan site sakinleri protestolarını evlerinin ışıklarını yakıp söndürerek sürdürdü.
Son örneğiydi bu o aidat zamlarıyla ilgili gelen tepkilerin ama bir hayli tepki var. Bu haberlerde de sosyal medyada da sık sık karşımıza çıkıyor. Peki bu artışın nedeni ne ya da site yönetimleri ne kadar haklı, vatandaş ne derece haklı? Şimdi detaylar için Pınar Özenç konuyla bizleri bekliyor. Hemen ona dönelim ve soralım. Pınar, günaydın öncelikle, kolay gelsin. O soruyla başlayalım. İzleyicilerimiz de merak ediyordur. Site yönetimi istediği gibi zam yapabiliyor mu keyfi olarak?
Günaydın Tahir, kolaylıklar diliyorum. İyi pazarlar size ve tüm izleyicilerimize. Evet, site aidatlarındaki fahiş artışı ele alacağız. Konuyu Türkiye Tesis Yöneticileri Federasyonu Başkanı Yahya Sağır'la değerlendireceğiz. Sözü hemen ona bırakalım dilerseniz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Ne oluyor da böyle site aidatları hemen asgari ücretin akabinde %150'yi, hatta az önce haberimize izledik 200'ü bulabiliyor bu zam artışı?
Şimdi asgari ücretin artışlar, asgari ücretle gelen artışlar ve enflasyonla gelen artışlar mevcut. Ama yalnız bu %200 gibi bir zam oranı değildir. Olamaz, olması da imkansız. Belli rakamlar vardır işletme giderlerinde, işletme bütçelerinde. Bu rakamlara baktığımızda yukarıdan aşağı işletme bütçesini topladığımızda ki bu artış oranları ortalama, yani %54.66 asgari ücrete gelen zam, Bu zamla birlikte kıdem tazminatı ve yıllık resmi dini bayram mesailerini koyduğumuzda %64 oranındaki bir zama tekabül ediyor. Enerji giderleri ve bakım onarım ve sarf malzeme giderlerindeki artışları da baz aldığımızda %80 gibi bir artış oranı mevcut. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bunu kat maliklerimiz genel kurullara katılıp mutlaka ama mutlaka bunları Hazerun'a, yani divan başkanına ve oradaki mevcut yönetim kuruluna sormaları gerekiyor ve sormaları da kendileri için çok iyi olacağını da biz söylüyoruz ve düşünüyoruz. Bunlar nelerdir? Birincisi, şimdi bu tablomuza baktığımızda
Yani isterseniz burada somut rakamlar üzerinden bir analiz yapalım. Sonra sizin izleyicilerimize tavsiyelerinizi ve uyarılarınızı dile getirelim. Örneğin Esenyurt'taki sitedeki bir daire üzerinden konuştuğumuzda, buyurun siz anlatın.
tabii Haziran ayında Haziran 2022'de 415 lirayken asgari ücrete gelen ara zamla beraber ki 525 TL çıkmış. Bu zam oranı normalde baktığımızda normal bir zam oranı. Ama 22 Haziran 1 Ocak'la Haziran 2022 tarihleri arasında 415 TL.
Yani Haziran 2022'de, evet.
Temmuz ayında da tekrar ara artış oranıyla ki yapıldıysa eğer 525 TL. Tabii ki 2023 yılında 1047 TL'ye çıktığında burada %150 oranında bir zam tekabül ediyor. Bu %150 oranındaki zam aslında bak uygun bir zam mı? Hayır, uygun bir zam değil. Bunun bir tablosu vardır. Bu matematik işidir. Matematik dediğimizde de işletme bütçesini yukarıdan aşağı bütün giderleri ve personel giderleri topladığımızda bağımsız bölüm sayısına böldüğümüzde de %65, 70 ve 80 oranlarında ki bu sosyal tesisler var ise havuzları ve donatıları, asansörleri çoksa ve personel sayısı çok ise burada değişkenlik yapılabilir.
Evet. Şimdi Halkalı'daki bir daire üzerinden konuşalım. Aldığımız rakamlar Temmuz 2022.
291, Ocak 2023'te 580 TL'lik bir zam. Burada da yine %100 gibi bir zam var. Ama bu da normal, baktığımızda normal bir zam oranı çünkü enflasyon ve asgari ücrete gelen zamlar. Şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Huzur hakları.
Ona geçeceğiz.
Evet.
İsterseniz Başakşehir'de anlatalım Yahya SAĞIR.
Tabii ki.
Devamında sizi dinleyeceğiz.
Tabii ki. Başakşehir'de de 900 TL ki alınan verilerle de 900 TL iken 2022'de Ocak ayında, Temmuz ayında 1200 TL'ye çıkmış. Ocak ayında da
Yılbaşında,
yılbaşında Ocak ayında da 2250 TL'ye çıkmış. Yani burada
yani bir yılda 900 liradan 2250 lira yükselmiş bir site aidatından söz ediyoruz. Yani 1350 lira bir artış var.
evet, ama asgari ücrete 2022 yılı ile 2023 yılı arasında ara dönem zamlarla beraber %100 zam yapıldı. Ve bu bir artış. Bu orada çalışan personellere verilmesi gereken ücretler var. Bunu Topladım.
Ama burada tabii ki %100'den çok fazla geçiyor.
Geçiyor tabii ki geçiyor.
Çok fazla bir artış var. Hatta 2.250 neredeyse, yani biraz daha üzerine katılsa belki bir kira bedeline yaklaşacak.
Kira bedeline yaklaşacak da burada kiracıların da bazı konularda dikkatli olması gerekiyor. Kira oranlarını geçmemesi gerekiyor aidatlar. Aidatlar kira oranlarını geçiyor ise bunu mal sahipleri tarafından ödenmesi gerekiyor. Bunu da defalarca dile getiriyoruz. Yani bir aidat kirası 4000 TL ise aidatı da 4000 TL ise imkansız olamaz böyle bir şey. Ama kirası 4000 TL, aidatı da 600 TL ise tamamdır. Tamam deriz biz buna.
Peki efendim, sözünüzü kestim, çok özür diliyorum. Şimdi ne oluyordu burada, bir art niyet mi, bir sektöre mi dönüşmüş durumda bu site yöneticiliği? Böyle
İş bilmezlik diyebiliriz burada. Çok büyük bir rant olduğunu düşünerek kat malikleri tarafından yönetime aday olmak üzere aday oluyorlar. Burada ve matematiksel anlamda işletme bütçelerini, tahmin işletme bütçelerini düzgün yapmadıkları için ve bu artış oranları ki özellikle enerjiye gelen zamlarla beraber bu artış oranlarıyla ve kendilerine bağladıkları huzur hakkı adı altındaki ücretlerle beraber ki bu şekildeki fahiş fahiş diye tüm medya kuruluşuna medyalarda bunu duyuyoruz. Ama kat malikleri huzur hakkı denildiğinde eğer kendi aralarında yine bir anlaşma yoksa ve genel kurulda bu karar alınmamışsa huzur hakkı adı altında huzur hakkı bağlayamazlar. Yani
huzur hakkı nedir? Benim bildiğim,
yönetici maaşı, yönetici gideri, yönetici maaşı diyelim biz buna. Yönetim kurulunun bir gideri. Bu bağlanmamış ise genel kurulda mevcut aidatının yarısı oranında ödemezler ki bu huzur hakkıdır. Ama yönetime aday olup ben yöneticiyim deyip de kendilerine 6, 10, 15, 20 bin lira, 30 bin lira maaş bağlayanlar var. İşte burada bu aidat rakamlarını yükselten sebeplerden bir tanesi de budur. Burada kat maliklerinin mutlaka ama mutlaka genel kurullara katılması gerekiyor. Yönetim planlarına iyi bakması gerekiyor ve bu yönetim planlarında o tesisin, apartmanın, sitenin, aidatların ne şekilde paylaşacağı yazıyor. Eşit mi? Arsa payı oranında mı? Arsa payı oranındaysa eşit paylaştırılamaz. Eşit ise arsa payı oranında paylaştırılamaz. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor ve eğer bu şekilde uygulama var ise genel kurulda mutlaka ama mutlaka şerh düşmeleri ve sulh hukuk mahkemelerine dava açmaları gerekiyor.
Benim anlattıklarınızdan çıkardığım şu huzur hakkı, yani site yönetiminin aldığı bir maaş, huzur hakkı buna deniyor.
Evet.
Ama bu maaş art niyetli olarak da fazla alınabiliyor.
Tabii ki.
Bunun yanı sıra gereksiz giderler ortaya çıkartılabiliyor bu yönetim tarafından ve bunlar site sakinlerine yansıtılıyor. Doğru mu anladım?
Doğru anladınız ve burada diğer dikkat edilmesi gereken husus da şudur. Tahmini işletme bütçesi diyoruz biz. Yani bir yıl içerisinde, bir dönem içerisinde olabilecek artışlarla beraber bir tahmin işletme bütçesi diyoruz. Şayet bu tahmin işletme bütçesinde artı verdiyse, yani gelirler Giderlerden daha çok ise bu yeni dönem işletme bütçelerinden mutlaka ama mutlaka da düşülüp yeni dönem aidat paylaşımları da bu şekilde yapılması gerekiyor ki buna kimse dikkat etmiyor. Bunu yapmıyor ve tamam 300 lira 500 lira deyip de yapabiliyorlar. Yani nasıl söyleyeyim, üzerine düşmüyorlar ama buna kümülatif olarak hane sayısı çok olduğunda baktığımızda çok büyük rakamlar olmuş oluyor.
Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu arada şunu söylemek istiyorum ben. Aidatlarda artışları çok olduğunu düşünen maliklerimiz Tesis Yöneticileri Federasyonu'na başvuruda bulunabilirler. Bizim bununla ilgili bilirkişi ekibimiz var. Biz de gerektiğinde genel kurula dahil katılabiliriz ve genel kurulda da olması gerekenler hususunda da yardımcı olabiliriz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum.
Sağ olun, çok sağ olun. Evet, site aidatlarındaki fahiş fiyat artışını Tesis Yöneticileri Federasyonu Başkanı Yahya Sağır'la ele aldık. Söz tekrar Tahir İnan'da.
Pınar Özenç'e ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Paylaştığı bilgilerden dolayı bir